Hamak kurduk biz.
<laughs> Akyaka Orman Kampı'na geldik. Azmak başından çıktıktan sonra çok kötü denemez. Biraz zor bir yoldan yaklaşık bir saatte buraya geldik ve hemen kurulduk. Burada 5 tane koy varmış. Şimdi ilki Albay Koyu, 72 merdiven, burun,
Albay Koyu. 72 merdiven. Akvaryum koyu. Burun koyu. Bir tane daha var.
bir tane daha var, adını bilmiyorum. Neyse şöyle çok düzenli bir işletme değil. Geceliğine 225 lira veriyoruz.
İki kişi.
2 kişi. Onun dışında işte karavancı desteğiyle bir şekilde suyumuzu çektik. Bir tane abinin hortumu uzundu. Bizimkilerle ek yaparak depomuzu doldurduk.
Elektrik yok.
Elektrik yok. Gabar Dağı'ndayız. Gerçekten bildiğin dağ yani. Onun dışında gerçek kamp.
Hakiki kamp.
İnşallah akümüz bizi yarı yolda bırakmaz. Birazcık düşük. Onun dışında ne var? Şimdi gidelim bir koyları bir gezelim. Ha bir de kahvaltıyı burada ve akşam yemeğini bence muhtemelen karavanda hazırlamayacağız. Çünkü buradaki işletmelerin çoğu Muğla Belediyesi'ne ait ve fiyatlar çok uygun. Sabahleyin bir kahvaltı yaptık. Sabahleyin diyorum. Sabahleyin diye çıkıyor ağzımdan ama <laughs> hızlı konuşunca öyle oluyor. Sabahleyin.
Sabah.
Sabah daha evet netleştireyim. Sabahleyin biz kahvaltımızı yaptık. O kahvaltı tabağını biz hazırlasak karavanda 80-90 liraya gelir.
Daha pahalı olur.
55 liraya kahvaltımızı ettik. Çayımızı içtik. O yönden biraz uygun. Aslında burası çadır kampı gibi ya.
Evet, karavan alanı çok az.
Bu karavan alanı evet bayağı küçük ama biz zaten çaktırmadan hafiften bir çadır alanına doğru kaydık. Yani tam bir gençlerin mekanı. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Her yerde koyların başında da WC'ler var. Duşlar var.
Çok hijyenik değil ama.
Duş ve tuvaletler çok hijyenik değil.
Hepsi mi öyle?
Bence hepsi öyle ya. Şurada girdiğim de öyle. Karavan kampının oradaki de çok temiz değil. Sürekli cırcır böcekleri.
Evet, susmuyorlar.
Hı. Bak şimdi şuradan gideceğiz. Koyların yolu birazcık organik.
Normalde şemsiye alıp gidiyorlar. Biz bir tane hasırımızı aldık. Şansımızı deneyeceğiz.
Şemsiyelik bir yerde şimdi göstereceğim size.
Sandalye.
Ne şemsiyelik ne sandalyelik. Bak yola bak.
Oo.
Dikkat et. Çantayı ben alayım mı?
Yo. Yük taşıyorum. Hep ben taşıyorum, görüyorsunuz.
Bu arada şey ya sen söyle. Bu kötü olan yol. Biraz uzatırsam şöyle bir yol da var. Şu. Ama dolaşman gerekiyor.
Koyların isimlerini tam dediğim gibi çıkartamıyorum da işte hepsinin girişinde yazıyor. Her yerde uyarı var. Kesinlikle yüksekten atlamayın, çadır kurmayın, zıplamayın.
Ateş yakmayın.
Deniz, aynen ateş yasak zaten. Şu seslere bak ya.
Buradan mı?
Aynen buradan.
Bak tekne turu da buraya geliyor.
Evet, Albay Koyu burası. Ama bayağı bildiğin cıngar çıkartıyor bunlar. Ayağına dikkat et.
Deniz ayakkabılarımızı giydik.
Kesinlikle, aynen. Kesinlikle deniz ayakkabısı olmadan gelmeyin. Terlik merlik ayağınızdan kayar yani. Zaten bir de şimdi basamakları göstereceğim. Basamaklar da ıslanıyor. Allah korusun oradan da kayabiliriz. Şurada da bir tane koy var herhalde ablaların geldiği yerden ama onu daha keşfetmedim. Ben sağa doğru gittim. Artı bir her yerde.
Platform var burada.
Geçen sene böyle değilmiş de bu sene platform yapmışlar. Hepsini yapmışlar bu arada. Şey ya, nerede biz denize gitmiştik?
İyi olmuş.
Oteli beğenmemiştik de denizi güzeldi.
Şey, eski Foça'da.
Foça'da mı? Eski Foça'da. Aynı oradaki otelin şeyi gibi.
Biliyorum otel neydi, isim geliyordu.
Aynen. Otelin iskelesi gibi. Basamaklar. Burada yüzmeyelim ama istersen. İlerisi daha sakin. Hı hı. Sen istiyorsan bekle.
Ben bir bakayım.
Bak. Şöyle. Dedim düşüyordum.
Ha.
İşte burası Albay Koyu.
Ah, düşüyordum.
İsmi çok otantik değil mi Albay Koyu?
O şey değil mi? Komşularımızın geldiği yer burası değil mi?
Aynen, aynen. Abinin geldiği yer burası. Şurada da hemen. Derin mi? Ayaklarınız değiyor mu? Ayaklar değmiyor.
<laughs>
Ha derin. Hadi gidelim diğerlerine de bakalım. Şöyle rahat yüzebileceğimiz bir yer keşfedelim. Aslında ben bir tane buldum. Biraz ileride kalıyor. Söylemeyeyim de.
<laughs> Niye? Siz yüzmeyin orada. Bir serin ev gitseydik bari.
Kanter içinde kaldık. Serinleyip mi gitseydik?
<laughs> Bir de bugün mesela hava serin, sabah yağmur yağdı. Buranın normal mevsiminde gelmiş olsak düşünemiyorum.
Şu an ben...
Yani normal mevsimdeyiz aslında ama hava normal değil.
Neyse. Şimdi diğer koyun da yolunu çekeceğim size birazdan. Bu da başka bir koy. Hepsinde platform var. Bunun ismi yazmıyor burada. Bunun ismini biz yolda bir karavan koyu koyduk. Koyu koyduk. Şöyle de gidiyor.
Şöyle merdiveni var bunun. Bura koy değil bence ya.
Burası yoruyor adamı. Kardeşim kamp dediğin hipokamp gibi olacak. Koşacaksın koşacaksın denize atlayacaksın.
Ben star karavancıyım.
Ha, Star Karavan da olur.
<laughs> Orada yorulmadık hiç ya.
Bu ne? Şuraya bak.
<laughs> Sen kampçı olmamışsın. Olamamışsın.
Aynen. Şuraya bak Allah aşkına ya. Kampçı olamamışsın. Şu ne ya? Şu ne abi?
Basamak.
Lan böyle basamak mı olur? Şu nedir?
Merdiven bunlar arkadaşlar. Faydası yok. Doğal merdiven. Artı bir.
Aynen artı bir her yerde. Az önce <laughs> gezdiğimiz burun koyuymuş. Şöyle geçerken gördük küçük bir bilgi. Burada bungalov da varmış. Öyle bir şey yazmıyordu ama.
Taş evler galiba hayatım.
Taş evler ama hani burası kiralıyordur.
Ha tabii tabii. Şey diye geçiyor ya konumda da.
Klimalı milimalı.
Akyaka Orman Kampı taş evleri diye. Bence bu onlar.
Ha evet. Dur bak hazır başlamışım. Telefon elimi yoruyor diye ikide bir durduruyorum. Dedim ki akvaryum koyu. Bunu hemen şöyle gösterelim bak.
Kalabalık.
Evet burası kalabalık. Adından dolayı herhalde havuz gibi ya. Telefon düşürüyormuşum.
Atlar.
Bu nedir ya? Burası Ula'ya bağlı değil mi?
Hı hı.
Ha, kim? Atla bakayım Tosun Paşa. Hop. Ha.
Şuradan gideceğiz. Burada merdiven şey gibi.
Yok o 72 merdivenmiş. Yine adını sonradan söyleyeceğimiz bir koy.
Tersten başladık galiba.
Allah'ım.
Sana merdiven.
Al sana merdiven. Oba. Burası pek yüzmesi zevkli değil gibi.
Evet, biraz kayalı.
Bayağı bir kayalık.
Teras neyin terası acaba? Elime sakız bulaştı, çam sakızı.
Bungalovun. Seferi gibi geziyoruz. Bence akvaryum koyunda yüzelim. Kalabalık dediğin yerde.
Benim sevmediğimi seçtin değil mi?
Denizle ilgili şöyle bir not okudum. Yüzeye yakın 5 santim soğukmuş. Aşağısı sıcakmış. Akıntı olduğu için. Of, konuşamadım. Allah'ım. Allah'ım bunlar nasıl acılar.
Sıcak.
72 merdiven kesin bu ya.
Sen akşam giyiyorsun sevindiğini.
Kesin 72 merdiven bu. Ben buraya çıkmam.
Saysana.
Ya saçmalama. Ben buraya çıkmam. Dönüyorum.
Niye ya? Hayır.
Yoktur ya daha koy.
Güzel. Taktikmiş.
Ha. <laughs>
Ha. Ama döndük. Diğer tarafı sayamıyormuş.
Ferhat'ı buraya yok, orası evlere gidiyor. Az önce gösterdiğim yer 72 adım mı basamak mı?
Oradan mı iniyoruz?
Tabii tabii gel buradan ineceğiz. 72 adım koyu oymuş.
72 adım koyma.
72 adım koyu işte öyle mi? Basamak mı?
Merdiven.
72 merdiven koyu. <laughs> Akıl mı bırakır bu basamaklar, bu merdivenler? Bir tane de Albay koyunun sol tarafında aynen.
Ağır ağır inecek.
Sol tarafında var. Onu da artık başka zaman keşfederiz. Hadi hoşça kalın.
Üzücü.
Akyaka, Akyaka. Güzel Akyaka. Akyaka'ya geldik. Sahile iniyoruz. Şimdi bak hemen elim yüzüme gidiyor. Ne yapacağız? Kadın azmağını görecekmişiz.
Görecekmişiz.
Ha öyle yani. Serin sulara atacakmışız kendimizi.
Yıllar önce biz buraya geldiğimizde ben istediğimde Ferhat beni götürmemişti. O yüzden bu sene tekrar geldim.
Evet, o yüzden milletin bahçesine giriyoruz bak. Oğlum gidelim mi azmağa? He? Bak. Yok kafası.
Gidelim. Geliyor.
Gelmez gelmez, sıkıntı yok. Azmak deyince
<laughs> Sil burayı.
sahilde gezecektik, dondurmamızı yiyecektik.
Ya şimdi yemek yedim, ne dondurması?
Kumru yedik.
Çifte kumrular gibi.
<laughs> Şunu niye ağzına kadar malzeme doldururlar anlamadım. Ucuz diye mi acaba hani?
Ne? Neye?
Sosis ya, kumru ya. Şu ana kadar gezdiğimiz en kalabalık merkezlerden bir tanesi. Heh, geldik.
Aha, kadın azmağına gidiyoruz.
Kadın azmağına geldik.
Her 15 dakikada bir varmış, ben çok araştırdım.
Her 15 dakikada bir
Bu akşam çok aç değiliz.
adamlar para basıyor.
Mantı alıp evde kendimizi yiyoruz.
Sıraya mı giriyoruz?
Herhalde. Ferhat mı?
Yürüyelim.
Evet, attık Azmak Nehri'nde turumuzu tekneyle.
Ferhat çok beğendi.
Normal bence.
İlla yapılacak diye bir kaide yok.
İlla yapacak.
Harbiden çok güzeldi ya. Mervesiz bir tur daha bineyim ben. Bitti bu kadar işte Akyaka. Başka da bir şey yok. Şimdi bir dondurma yeriz değil mi?
Ya nasıl bitti ya?
Ha. Sahilde bir tur atarız. Bence yeter. Hadi görüşürüz.
Sen İstanbul'a dönsene.
Döneceğim. Tekrar günaydın. Akyaka Orman Kampı'nda ikinci gün. Ve yine bir şey değişmedi. Farklı bir şey yok.
Cırcır böcekleri bağırıyor.
Cırcır böcekleri bağırıyor. İlk videoda fark ettim. Bayağı sesleri geliyor. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Şimdi tuvaletleri göstermiyorum. Çünkü tuvaletlere kamerayla gidince biraz rahatsız oluyorum ya. Hani böyle şey geliyor <laughs> içimden. Yat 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 kaldır elleri gibi.
Çekebilirsek fotoğraf çekip koyarız.
Ha, fotoğraf çekip Instagram'a koyarız. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü orası biraz daha aktif. Burası biraz uğraştırıcı. Aklımıza geldikçe ve yaşadıkça video çekiyoruz burada, YouTube'da. Ama Instagram öyle değil. Çat hemen çekiyorsun, koyuyorsun, bilgiyi paylaşıyorsun. Şimdi 5. koyu keşfetmeye gidiyoruz. Şimdi videoya niye başladım? Şu yüzden kampta temiz su hortumu bayağı bir problem gerçekten. Onu ilk videoda da, yani daha ilk videoda diyorum, daha önce çektiğim videoda söylemiştim. Ama her kamp alanında bir tane şöyle bir karavancı dayı çıkıyor. Hani sen zorlandığın zaman hemen bunu hissedip gelen bir tane dayı çıkıyor. Sağ olsun yardımcı oluyorlar. Akyaka Orman Kampı'ndaki en büyük problem bence su. Sonra elektrik. Elektriğin de.
Elektrik bu sene yokmuş bu arada. Bana birisi de yazdı Instagram'dan da. Geçen sene varmış. Sonraki senelerde de olabilirmiş. Bu sene gerçekten bir altyapı çalışması olduğu için bu sene için yokmuş
Ha, bu arada şöyle bir şey var.
diyorlar.
Yanınıza bir tane yıldız tornavida getirin, elektrik var.
<laughs>
Sonra evet, saatte ben dün gördüm. Adam saatin şeyini, kilidini söktü, taktı fişi, kullandı.
Evet, çeken çekiyor.
Aynen sabitlere veriyorlar kardeşim, bizim ne eksiğimiz var dedi. Adam taktı kullandı. Biz de ondan kullandık. Velhasılı kelam bu kadar. Güzel bir kamp alanı. Tam bir kamp alanı. Yani zorlayıcı.
Tam, evet.
Mesela bak. Şurada. Değil mi? Şurada gösteriyorum. Evet. Elektrik panosu açık. Şu 5. koyu da keşfedelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ya eve ya devam. Bakacağız artık, karar vereceğiz.
<laughs> Bu arada mesela biz akşam buraya 10 gibi geldik galiba. Karavanda takıldık. Hem biraz serindi hem de çok karanlıktı kamp yeri.
Aynen aynen. Aydınlatma yok.
Aydınlatmayı da biz açtığımızda kendi karavan aydınlatmamızı bu sefer çok sinek geldi.
Sinek dolu.
Bir ışık bizde olduğu için. O yüzden biz içeride takıldık. Yani gerçekten free camp'ın biraz daha iyisi.
İyisi, bir tık iyisi.
Bir tık iyisi.
O kadar. Başka bir şey yok.
Evet.
Son bir şey daha. <laughs> Karavan parkına yakın şöyle bir 150-200 metre yürümeyle kampın içinde.
<laughs>
Sabah geldim, onu söylemeyi unuttum. Bir tane küçük market var. Fiyatları normal. Ekmek, cips.
Sanırım Muğla Vakfı ile alakalı bir yer. Muğla Vakfı yazıyor.
Her yerde Muğla Vakfı yazıyor. Aynen. Fiyatlar da çok abartılı değil. Çalışanların hepsinde de sabit kıyafetler var belli ki. Belediyenin işletmeleri. Bak nasıl aklıma geldikçe bilgi paylaşıyorum. Hadi bakayım. Hoşça kalın.
Siz de takip edin.
Siz de takip edin.
En ilginç atlayışınızı yapın.
Bir daha. Caydı bir tanesi. Amca geliyor. Var mı artıran?
Ne oldu?
Burada da var atlayan. Burada da var.
Ali hızlı Cenker. Uç da gel. Dur lan dur.
Güzel. Harika bir şey bu. Ben de istiyorum.
Şu karşıda yapıyorlar.
Yapmazsak bilin ki Ferhat beni caydırmıştır arkadaşlar.
Böyle
Ha?
saçma sapan şeylerle ne var? Sövdü olan ya. Oğlum niye sövüyorsun lan, şurada YouTube'a video çekiyoruz.
Ya ben de istiyorum bunu.
Bak nasıl karizmatik bak. Lan sarı gobel. Bak bak bak. O hareketlere bak bak. Kamerayı gördü ya şov yapıyor. Seni sansürleyeyim de gör.
Battın. Ya ben de çok istiyorum. Buraya kadar geldik, yapmayalım mı?
Yapmayalım yapmayalım.
Abi denize bizi yüzdürmüyor. Abi hadi yürü arkaya. Abi gel ya, hadi bizi mi kırıyor?
Karşıda görünüyor mu? Çok güzel karşısı rengarenk.
Görünüyor görünüyor. Ya inşallah görünüyordur.
Burası neresi? Ben de.
Şuradan bahsediyor.
Gidelim. Bu ence sayfası galiba. Buralara geldi. Ay batıyor falan, çok hoş. Eğitim almak gerekiyordur ama değil mi?
İnsan olmak yeter bence. Bak bak hareketlere bak bak.
Niye gıcık oldun? Yapamıyorsun diye mi?
Oğlum bu acemi. Baş edeceksin şimdi. Vallahi acemi. Bak bu bizi de yemer ha.
Atla. Koş. Koş ileri atla.
Git tekrar çık. Çekmemiş. Kapat artık, kapat.
Hayır abi, ben az önce kapatmadım onu.
Kapatma kapatma.
Abla zaten açmadı ki.
Açmamışım ki.
Sen atladıktan sonra açtı. <laughs> Bana kim attı az önce? Abla. Abla. Abi saat kaç ya? Ben buraya
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Videoyu böyle cıbıl cıbıl bitirmek istemezdim ama acayip sıcak. Akyaka Orman Kampı'ndan ayrılıyoruz. Dün 5. koyu keşfederken Çağlar, Ahmet ve Sütçü'nün oğlu. <laughs> Adama o kadar çok Sütçü'nün oğlu dediler ki ismini hatırlamıyorum. Ve yanlarında bir kişi daha vardı. Özür diliyorum. Onun da ismini hatırlayamadım. Bu dört güzel insanla tanıştık. Sağ olsunlar. Bizi sadece tatilcilerin değil de yerlinin bildiği kadın azmağında bir yere götürdüler. Cam gibi suya atlıyorsun. Değil mi? 5-6 metre sonra su seni götürüyor. Efsane bir yer. Çok teşekkür ediyorum. Dördünüze de sağ olun, var olun. İstanbul'a gelirseniz her zaman bekleriz. Onun dışında ne var? Kampa dair fazla bilgi yok. Yani şöyle, biz dediğim gibi videoyu YouTube'a video çekerken aklımıza geldikçe, bir şey gördükçe video çekiyoruz. Eğer atladıysak Instagram'da muhakkak atlamamışızdır. Instagram storylerinden bulabilirsiniz. Biz gidiyoruz İstanbul'a. Yoğun çalışma hayatına geri dönüyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun. Çağlar ve tayfasına da söylüyorum. Siz de beğenin, abone olun kardeşim. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bir sonraki kampta görüşmek üzere.
Şuraya gel. Abla dur dur, çekme daha dur.
Hazırız.
Dur çekme.
Ben keserim, sen koy.
<laughs> Şuraya gel lan, şuraya gel.
Atla.
Allah Allah, çok fark etti ya ya.
Üstüme düşme.
Yo yo. Şuraya gel lan.
İnşallah denize atlarsın.
Abla tövbe de.
Ya ama çok tehlikeli, ben bakamayacağım.
Salak buraya girseydin ya. Oğlum ya.
Belim.
Atlayamaz ki hadi.
Sen çekilsene oradan, Trabzonlu.
Ahmet varıp da abi direğin tepesine atlamıyorsun. Atla oradan ya.
Bak çok güzel görünüyorsun şu anda.
Vallahi yukarıdan çeşme açılmış gibi
Oğlum
Ağaçlar arasında.
hissediyorum şu an. Abi kusura bakma. Oğlum derin mi?
ya derin derin. Atla atla.
Derin la derin.
Çok derin.
Bir 5-6 metre var.
Ben yok, bakamayacağım.
Atlarsın ya, atlarsın ya.
35-40 metre var. Olur mu hocam, ben söyledim 150 kadar.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my